Mustafa Cengiz Başkanım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Bilmiyorum sesim geliyor mu? Bağlanabildim mi?
Çok güzel geliyor, harika geliyor.
İyi, sevindim.
Hoş geldiniz Mustafa Bey.
Bir kere <clears throat> Ezgil Hanım'la sizi candan kutluyorum <clears throat> başkanım. Yani ben duyduğumda hemen katılırım dedim.
Teşekkürler.
Ne güzel.
Biliyorum.
Yani bunlar aslında Batı'da çok gelişmiş dernekler var. Bu charity, sahiplenme, öksüze, yetime. Bizde Darüşşafaka var ve Kalp Vakfı var, efendim Böbrek Vakfı var. Fakat bunun SMA hastalığı içinde bir vakıf ya da dernek kurulması gerekir. Daha birçok hastalıklar içinde Ali Başkanımın da ifade ettiği gibi toplumda gerçekten her şeyi devletten beklemememiz gerekir. Bizim toplumsal irade göstermemiz gerekir. Ünlü sosyolog, siyaset bilimci Maurice Duverger'in bir sözcüğü vardır. Türk halkı cemaatçi, yani cemaati anlamayın, cami anlamında, yani komüniter, dayanışmacı bir toplumdur der. Yani biz öğrenciydik, yani biz memurluk yaptık, biz iş adamlığı da yapıyoruz. Sıkıştınız mı ailenizden alırsınız destek. Hele memursanız ayın 10'unda 15'inde uygun olan kişiyi rahatsız edersiniz, ya annenizi ya babanızı. Yani Türkiye, inan edin, yüzyıllardır bu dayanışmacı gücüyle ayakta kalıyor. İşte bunun bir örneğini veriyorsunuz şu anda baba kız. Bu dayanışmacı toplumun, bu komüniter cemaatçi, yani birbirine sırt çıkan toplumun örneğini veriyorsunuz ve bunu önderlik ediyorsunuz. Ben öncelikle her ikinizi ve Beşiktaş'ı tebrik ediyorum. Biz Galatasaray olarak her zaman bu linki sanırım yayınladılar, daha önce görüştüm. Yayınlamadılarsa hemen yayınlansınlar. Ben de karınca kaderince elimden geleni yaparım. Ahmet Başkanım da cep telefonum var. Ona IBAN numarası veya işte ilgili şeyi gönderirseniz, özür dilerim. Ben bu tip şeyleri açıklamak yanlış olur. Ben de elimden geleni maddi olarak yaparım. Ben sizi tebrik ediyorum ve buradan kamuoyuna sesleniyorum. Tek tek yetmez. Lütfen bunu bir ses, bir sel haline getirelim. Bu hastalığın derneğini veya vakfını kuralım ve diğer hastalıklar için de geçerli. Batı'da olduğu gibi dernekleşme oranını arttıralım. Dernekleşme ne kadar artarsa demokrasimiz de o kadar güçlü olur. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar tebrik ediyorum sizi.
Çok sağ olun.